Var. İstişare yapılıyor. Diyelim ki gazete içerisinde biz oturuyoruz. on kişilik bir heyet içerisinde deniliyor ki ya arkadaş hangi şeyi başlık yapalım? Şunu mu yapalım, bunu mu yapalım? Bir iki kişi şunu söylüyor, beş kişi onu söylüyor. Ama yetkili olan kişi iki kişinin görüşüne iş, e, iştirak edip diyor ki ya bu daha önemli, daha aktüel diyor ve onu başlık yapıyor yetkili esas makam. Vay! E o zaman istişare de etmesinler. Bunu mu istiyorsunuz siz? Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde hukuka aykırı bir durum yok. Herkes Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki her ismin Allah'a iman konusunda samimi bir şekilde görevlerini ifa etmeleri lazım. Bu sözcünün haberlerine de hızlı bir şekilde de her iki ismin de cevap vermesi lazım. Ben sizden uzağım kardeşim. Benim ismim üzerinden siyaset yapmayın. Sabahtan akşama kadar küfür edenler, dindar insanlara küfür edenlerin bana desteğine ihtiyacım yok demesi lazım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda o istişare anlamında yapılan o oylamada daha üste çıkan isim sınav kağıdında şeriat propagandası diye Sözcü gazetesinin yaptığı haberi okuyup kardeşim benim sizden herhangi bir destek talebim falan filan yok, anca gidersiniz demesi lazım.
Evet, son bir cümle şeye alalım. Kısa vaktimiz kaldı. Halkbank davasında mahkeme Halkbank'ın talebini reddetti diyorlar.
Evet, Halkbank'la ilgili uzun uzun konuşmamız lazımdı ama siz kısa olsun diyorsunuz.
Süre yetmeyecek.
O zaman kısa olacaksa ben de hemen hızlıca söyleyeyim. Ülkeye ihanet ediyor Sözcü gazetesi, Karar gazetesi ve Cumhuriyet gazetesi. Niçin ihanet ediyor söyleyeyim. Efendim, Türkiye Amerikan yaptırımlarını delmeye çalışmış. Delme ifadesini kullanıyorlar. Ya Amerika'nın uşağı mısınız siz ya diyorum. Size ne ya? Amerika. Bir kere uluslararası kurallar falan değil. Neyin kuralları? Amerika'nın kuralları. Ya düne kadar siz Tayyip Erdoğan gittiğinde niye gidiyorsun oraya? Amerika'dan ne isteyeceksin falan demedin mi? Bizim bağımsızlık karakterimizdir demediniz mi? Amerika'dan hiçbir şey istemeyiz biz falan demediniz mi? Şimdi ne yapıyorlar? Birleşmiş Milletler kararı yok. Amerika'nın kararına Türkiye delme operasyonu yapmış. Kendi tanımları delmek istemiş Amerika. Delerim tabii ya. Amerika'nın kararını delerim ben. Türkiye olarak delerim. Delik deşik ederim. Amerika kim? Amerika benim komşumla, İran'la ticaret yapmamı engelleyecek. Ben ondan petrol alacağım ama parasını ödeyemeyeceğim.
Parasını ödeyemediğim noktada o yaptırımları delmek üzere gıda satmak istediğim zaman o gıdayı gerçekten mi sattın yoksa dandikten mi sattın diye Amerika gelip ya sen kimsin ya? Amerika kimsin sen? Ve bunu söyleyenler arkadaşlara atmıştım. Eğer vaktimiz varsa hemen hızlıca Halkbank'ın hisseleri şu kadar düştü.
Görelim.
Yüzde dokuz falan düştü diyorlar. Ya bir ay önceki hissenin değerinin daha üzerinde. Düştü dedikleri rakam. Ya battı bitti mahvoldu diyorlar. Bakın on sekiz Eylül'de yirmi altı milyon hacimle yirmi beş nokta altmış değerindeymiş. Şimdi dün yüzde on on iki düştü diyor. Sözcü gazetesi söylüyor. Cumhuriyet diyor. Bir günde şu kadar düştü diyorlar. Düştüğü rakam yirmi beş nokta doksan dört. Bir ay önceki rakamı yirmi beş nokta altmış, düşmüş haliyle yirmi beş nokta doksan dört gene yüksek. Dolayısıyla bu vicdansızlara Amerikan uşaklığı yapmayın. Amerika'nın sözcülüğünü yapmayın diyorum. Amerika Türkiye'ye bir yaptırım uygulamaya kalktığı zaman zırt Erenköy diye bütün Türkiye'nin medya organları manşet atması gerekir.
Evet, diyelim.